Kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim bizi bize anlatan bir kitaptır. Kur'an kıssaları bizim gibi insanlar tarafından yaşanan hadiseleri bize anlatırken kendinize bir de bu açıdan bakın der yani. Aslında oradaki kıssa, anlatılan kıssa bizim kıssamızdır bir yönüyle. Türkiye'de yaşananlar özellikle Emine Erdoğan'ın Tayyip Erdoğan'a yani eşine kız çocukları davası üzerinden nasıl bunları yaparsınız? Yarın bizim çocuklarımıza da bunları yaparlar. Nasıl izin verirsin buna dediği rivayeti dolaştı. Bu rivayet üzerine ben de kıssaları bir gözden geçirdim. Kitabın ortasına buyurun. Bakalım bu hadiselerin benzerleri neden başlamış, nasıl devam etmiş, nasıl bitmiş? Emine Erdoğan'ın bu sözü eğer gerçekse burada Emine Erdoğan için bir müjde olabilir mi? Birlikte mütalaa edelim. Kıymetli arkadaşlar, Medrese-i Yusufiye tabiri literatüre Bediüzzaman Hazretleri ile girdi. Belki tarihte daha önce kullananlar olmuştur ama Türkiye'deki bizim dönemlerimiz açısından bu söz Bediüzzaman'ın sözü olarak ünlendi ve her tarafta yayıldı, herkes tarafından da kullanıldı. Çünkü bir şeyleri iftiraya uğramayı, gadre uğramayı, zulme maruz kalmayı, ömrünü hapishanelerde haklı olduğu halde cani gibi geçirmeyi ifade eden çok güzel bir ifade olduğundan ve Hazreti Yusuf gibi bunun bir masadakı gerçekten yaşayan kahramanı olduğundan. Hapishaneye girdiysen ve suçsuz yere girdiysen, zulüm üstüne zulme maruz kaldıysan o zaman senin rehberin Hazreti Yusuf'tur. İşte Medrese-i Yusufiye tabiri Bediüzzaman gibi ömrü kendi tabiriyle hapishanelerde, memleket hapishanelerinde, tecritlerde geçmiş bir insan tarafından bizim literatürümüze kazandırılmış bir kavram haline geldi. Bugün yüz binlerce insan bakın zulmen öyle de bir taksim yaptılar ya, işte alt, altı bilmem ne, ortası bilmem ne, üstü bilmem ne. Bunların hepsi aslında bir kurguyu zalimce hayata geçirmek üzere işte o parçaladıkları, böldükleri kısımları dağılsın, bıraksın, gitsinler, kurtur, güya kendilerini kurtarsınlar. Neden? Zulümden kendilerini kurtarsınlar diye yapılmış bir taksimat idi. Gördüler ki bu olmadı, olmayınca da ayırt etmeden herkese iltisak dediler, bilmem ne dediler. Herkesi zulüm çemberinden geçirip hapishanelerde, nezarethanelerde olmadık işkencelere maruz bıraktılar. Bediüzzaman Hazretleri bunun adını koyarken diyor ki, Benim diyor ölümüm hayatımdan daha çok hizmet edecek. Bu nurlar Anadolu'ya saçılmış olan imanı tutuşturup alevlendirecek şeylerdir. Bundan sonra bunun hayata taşındığını görürsünüz. Ondan sonra Allah'ın izniyle bütün alemi nurlandırdığını görürsünüz diyor. Bu bir öngörüyse gerçekten ki Bediüzzaman sadece keramet gibi, ihsan gibi meselelerle bir şeyi anlatan biri değil. Kendi tabiriyle tasvir-i müddea, yani iddianı böyle güzelce tasvir edip süslü süslü ifadelerle anlatıp benim aklımı esir alamazsın, ben delil ve bürhan isterim diyen insandır. Aynı zamanda Bediüzzaman esbab-ı ilahiyeye yapışmayı takva sayan bir insandır. Onu ihmal etmeyi Allah'a karşı saygısızlık sayan bir insandır. Aynı Bediüzzaman hücreye tıkıldığı zaman bile oradan eser vermeyi ve insanlara ulaştırmayı sebepler dairesinde başarabilen bir insandır. Tabii ki ona postacılık eden, onun ondan gelen metinleri yazan insanların kalbine Cenab-ı Hak Bediüzzaman'ın gayretini sebep yaparak belki de o işe hazırlayıp o konuda bir rol alma duygusunu vermiş ve onları Cenab-ı Hak o yola sevk etmiştir. Ama her şeyin bir sebebi var netice itibariyle. Hazreti Yusuf hikayesi bize ne anlatıyor? Hazreti Yusuf hikayesi zulme uğrayanların kendisine zulmedenlerin varisi haline geleceğini anlatıyor. İşte şimdi ben de YouTube'da Fatma Zehra Fidan isimli bir bilim kadınının bir konuşmasına rastladım. K H K mağduru, acılar çekmiş ve o acılarla konuşuyor. İşte o acılı video, ama acılı derken duygusal değil. Son derece mantıklı, son derece yerinde. Hem Emine Hanım'ın bu kız çocuklarına bunun yapılmasına nasıl izin veriyorsun? Ya bizim çocuklarımıza da yaparsa sözüne denk geldi. Hem yeniden Kürt açılımına denk geldi. Hem Türkiye'nin İsrail saldırısı altında olduğuna dair, tehdidi altında olduğuna dair Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına denk geldi. Yani tabiri caizse böyle tam yolların kavşakta kesiştiği bir noktada zannediyorum Fatma Zehra Hanım sosyolog, son derece bilimsel bir yaklaşımla ve bir entelektüel olarak tam zamanının geldiğine inandığı bir günde, programında olmadığı halde işte gündem oluşunca birdenbire basmış düğmeye ve on üç dakikalık bir video çekmiş. İşte o video bana bu hikayeleri, bu kıssaları hatırlattı. Bu yüreği yanmış ama bilimsel davranmaktan asla taviz vermeyen dertli K H K'lının sözü üzerine bu kıssalar aklıma geldi.
Dedim ki bu emekler, bu zulme maruz kalmaya rağmen bu makuliyet, böyle yüreği yandığı halde efendice hareket, terbiyeli hareket Allah katında ziyan olur mu? İşte kıssalar dedi ki hayır, asla. Asla öyle bir ziyan göremezsiniz. O zaman önce bir Fatma Zehra Hanım'ı dinleyelim. Bakalım ne söylüyor. Sonra biz kıssalarımıza geçelim.
Kıymetli yetkililer diyeceğim. Kendi nezaketimden, kendime duyduğum saygıdan kıymetli yetkililer demek, demekten başka elimden başka bir şey gelmiyor. Bakın, Türkiye toplumunun içine girdiği şu kaos durumundan çıkacak yollar arıyorsunuz. Çözüm süreciyle Kandil'le görüşüyorsunuz. Abdullah Öcalan'la görüşüyorsunuz. Yeni bir, bize çok sahte gelse de, hiçbir inandırıcılığı olmasa da öncesindeki haykırdığınız, püskürdüğünüz, hakaretler ettiğiniz sistemin kapılarına dayandığınızı duyuyoruz. Kendi yetkililerinizden, Sayın Bahçeli'den görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, cümlelerinden, yaklaşımından görüyoruz. Bunu kendimiz uydurmuyoruz yani. Evet, e, ben bir yurttaş olarak hukuksuz ve haksızca işinden atılan, sivil ölüme terk edilen, ailesiyle birlikte bu karanlık kuyuya atılan K H K'lı bir yurttaş olarak ve aynı zamanda bir bilim insanı olarak bu intiharların, damgalanmanın ve sosyal dışlanmanın bireyleri nasıl intihara götürdüğünü ve bu intihar sonucunun arkasında tamamen devlet mekanizmasını bilimsel olarak da gören bir bilim insanı olarak bu işi sona erdirmenizi talep ediyorum. Bu bir taleptir. Bu bir rica değildir. Bu bir taleptir. Bu talebi yerine getirmediğiniz takdirde bu ölümler fazlalaşacak, bu katliam fazlalaşacak. Almanya'nın bin dokuz yüz otuzlardan sonraki Hitler katliamındaki belki e, fabrikalarda sabun olarak bizden çık- çıkaramıyorsunuz, çıkarmıyorsunuz. Çok benzer bir katliamın duygusal, psikolojik, fiziksel ve e, mental e, bir işkence yöntemiyle e, toplumu bu duruma getirmiş bulunuyorsunuz.
Evet, bu zulmün arkasında, intihara sebebiyet veren şeylerin, baskıların arkasında bilimsel verilere dayanarak söylüyor. Devlet var, deriniyle, derin olmayanıyla devlet var, devlet kurumları var diyor ve bir çağrı yapıyor. Diyor ki siz Abdullah Öcalan'a, Kandil'e başvuruyorsanız eğer bu kadar K H K'lı zulme uğrayan insan ve bunların mazlumiyetinden doğan toplumdaki infial dikkatinizi çekmeyecek mi? Özetle kısacası böyle söylüyor.
Peki ayetlerimiz ve kıssalar bize ne söylüyor? Fatma Zehra Hanım gibi böyle gerçekten gördüğünüz gibi kaliteli hanımefendi e, intihar eden insanların ailelerine ulaşmış, intihara karar vermiş ama gerçekleştirmemiş insanlarla da görüşmüş, yirmi dokuz kişi toplam ve bunlarla, bunlarla ilgili bir kitap yazıyormuş. Yani meseleye projektörü tutuyor ve bir kitap olarak bunu tarihe bırakmak istiyor. Ve işte böyle bir insan hükümete, muhalefete, ortak yani derin devlete, hepsine. Diyor ki Türkiye'de bu duruma sebebiyet veren ve sürdüren iradeler kimlerse onlara diyor. Ve işte dinlediğiniz bu çağrıyı yapıyor. Peki bu kaliteli insanlar böyle zulme maruz kalmışlarsa bunun neticesi ne olur? Gelelim işte Ahsenül Kasas, yani Yusuf Aleyhisselam kıssası ve Kasas suresinin başında Hazreti Musa ile başlayan Kasas suresindeki ayetleri birlikte okumaya. Kıymetli arkadaşlar, Hazreti Yusuf hapishaneden çıktıktan sonra Maliye Bakanı gibi bir göreve geldi. Yani hükümette önemli bir göreve geldi. Sonra kardeşlerini ve babasını da Mısır'a getirdi. Ondan sonra orada İsrailoğulları çoğaldılar. İşte Hazreti Musa devrine geldiğimizde kahinler Firavun'a dedi ki bunların içinden bir çocuk çıkacak ve senin iktidarın onların eline geçecek. İktidarını devirecek senin. Firavun tabi zulmet ediyor bu arada, bu topluluğa zulmediyor. Erkek çocukları öldürmeye başlıyor, kız çocuklarını e, çeşitli hizmetlerde kullandırmaya başlıyor filan. Zulmün bini bir para. Toplumdan da ses çıkmıyor. Neden toplumdan ses çıkmıyor? Şimdi ayetlere bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnne firavne ala fil ardı ve ceale ehleha şi'an yestad'ifu taifeten minhum yuzebbihu ebnâehum ve yestahyi nisâehum innehu kâne minel müfsidin. Firavun kibirlendi, büyüklendi, böyle hakimiyetini kurdu. Bu hakimiyeti kurmak ne şekilde oldu? Toplumu kendi taraftarı haline getirdi. Onlardan bir zümreyi de zayıf düşürdü diyor. Şimdi Türkiye'ye çok benziyor değil mi? Yaşananlara çok benziyor. Hizmet hareketini zayıf düşürmek için bakın yirmi sekiz Şubat zulmünü kendilerine yaptıklarını söyledikleri ki öyle yani. Paşalarla anlaşıp serbest bıraktılar. yirmi sekiz Şubat'ın en büyük böyle sözcülerinden olan Perinçek'le ve aktörlerinden Bahçeli gibi, Bahçeli'nin danışmanı mesela o zamanki MİT Başkanı Şenkal Atasagun gibi insanlarla ittifak kurabildiler, bir araya geldiler. İslami grupları, cemaatleri bir araya getirdiler. Neye karşı? İşte bir gruba karşı. Aynen bakın gördüğünüz gibi toplumu kendi şiaı, taraftarı haline getirdi ama bir zümreyi zayıf düşürdü.
Bütün bu toplumdan o zümreye yapılanlara karşı hiçbir ses çıkmıyor. Hiçbir ses çıkmıyor. Bir gün bir bakıyorlar sarayın penceresinden, nehirde, Nil Nehri'nin üzerinden böyle bir tabut, tabut gibi bir şey geliyor. Firavun'un hanımı olduğu söylenen Asiye validemiz, bakın biz bugün ona Asiye validemiz, annemiz diyoruz. Asiye validemiz işaret ediyor, diyor ki onu bana doğru yönlendirin. Tahmin ediyor yani ne olduğunu tahmin ediyor. Onu bana doğru yönlendirin diyor. Ve tabut geliyor, bakıyorlar içinde bir erkek çocuk. Ne gezer tabutun içinde erkek çocuk? Belli ki İsrailoğullarından bir anne çocuğu öldürülmesin diye böyle bir yola başvurmuş. Zaten Allahu Teala ona ilham etmiş. Ayetler bize bunu söylüyor. Ve Firavun'a diyor ki bak göz aydınlığı bir çocuk diyor. Bunu öldürmeyelim diyor. Bizim evlatlığımız olsun diyor. Belki bundan bize bir fayda gelir filan. Hazreti Musa'nın sebepler planında yaşaması için bakın bir kadın, kadın şefkatiyle o çocuğun masumiyetini koruyor. Sarayın içinde o çocuğun masumiyetini koruyor. Sonra Hazreti Musa büyüyor ve işte bildiğiniz Hazreti Musa kıssasındaki hadiseler gerçekleşiyor. Hazreti Musa kavmini alıp çıkıyor oradan. Nil, Nil Nehri, Kızıldeniz yarılıyor. Kızıldeniz'i geçiyorlar ve ondan sonra bakın bu zümre, Allah tarafından zulümden kurtarılan bu grup olmaları gereken istikameti koruyamadığı için lanetleniyorlar, sahralarda dolaşıyorlar, sonra istiğfar ediyorlar, sonra Allah'ın vaat ettiği topraklara giriyorlar. Yani Allah'ın burada vaat ettiği mesele gerçekleşiyor. Neden bunlar zulme uğramışlar? Zulme uğramanın neticesi neymiş? Buna zulmedenler neden amacına ulaşamamışlar? İşte ayet diyor ki bize Bismillahirrahmanirrahim. Ve nuridu en nemunne alellezine stud'ifu fil ardi ve nec'alehum eimmeten ve nec'alehumul varisin. Sadakallahul azim. O zayıf düşürenleri Allahu Teala murad etmişti ki işte o zulmedenlerin mülküne varis kılsın. Oraya onları getirmeyi murad etmişti. Zulmedenler zulümle abad olacağını göreceklerdi. O mazlumların bir sahibinin olduğunu anlayacaklardı. Sebepler planında bu mesele nasıl oldu? İşte Asiye validemiz bakın birinci sebep. İkinci sebep Firavun'un istişare heyetinden, yani devlet şurasından bir insan ki biz onu mümini Ali Firavun olarak tanıyoruz. Gafir suresi, Gafir suresi diğer adıyla Mü'min suresi işte bu şahsı bize anlatır.
Yani şu anda benzetmek gibi olsun mu olmasın mı bilmiyorum. Saraydaki Cumhurbaşkanı ve yardımcıları var ya, işte o heyetten birisi bu. Bu insan da Hazreti Musa'yı arkadan kolluyor. Haberler gönderiyor. Ona bazı yönlendirmeler yapıyor bu insan. Buna da biz mümini Ali Firavun diyoruz yani şu anda. Saraydan bakın böyle iki kişi çıkmış. Şimdi düşünüyorum, diyorum ki Emine Hanım'ın böyle bir söz söyleyip söylemediği belli değil. Gerçekten demiş midir, dememiş midir belli değil. Hani bugüne kadar böyle bir şey duymadık. Neden duymadık? Bunun çeşitli sebepleri olabilir ama bir sebebini önce şu ekrandaki görsele bir bakın. Ondan sonra sebeplerinden bir tanesi bu ama kim bilir başka sebepler de vardır diyelim. Bu görsel benim AK Parti nokta org nokta tr sitesine, yani AK Parti'nin resmi web sitesine giremeyeceğimi, bloklandığımı gösteriyor. Neden bloklandım biliyor musunuz? Hani Uşak'ta üniversite öğrencilerine çıplak aramalar filan yapılmıştı. O zaman toplumda bir infial meydana gelmişti ya. İşte o zaman ve ondan önce bir iki defa daha AK Parti sitesine girdim. AK Partili millet, bayan milletvekillerinin özellikle e-mail adreslerini aldım ve bu hadiseleri onlara mail attım. M H P'deki bayan milletvekillerine de mail attım, e-mail gönderdim. Hani bayanlar böyle bir mevzuda daha hassas olurlar diye. Ama hiçbir ses çıkmadı. Yani bir tane bayandan ses çıktı, o da iktidar ve ortağından değildi. M H P ve AK Parti'den değildi o da. Muhalefetteki milletvekillerinden birisinden ses çıktı. Bunların hiçbirisinden ses çıkmadı. Şimdi bu bloklanmayı görünce acaba milletvekillerinin mailleri kelime taramasıyla gözden geçirilip öyle mi vekillere ulaşıyor diye endişe etmeye, endişe ettim. Çünkü hani kadınlar böyle bir mevzuda nasıl sessiz kalabilirler? Hele bir de yirmi sekiz Şubat zulmü görmüşse, hele bir de mesela başörtüsünü açmamak için okula elveda demeyi, deme tercihini yapmışsa, bu insanlar kısa sürede gerçekten bu kadar dejenere mi oldular yoksa araya başka engeller mi girdi? İşte bu tür sorular kafamda dolaşıyordu. Şimdi Emine Hanım da mevzulardan gerçekten haberdar olamıyor olabilir. Çünkü nesli tükenen bir kuşun ötüp de eşinden ses gelmemesine hüzünlenmiş, ağlamış bir kadından, bir e, hanımefendiden bahsediyoruz. Yani Emine Hanım derken. Cumhurbaşkanının kızları mesela hiç gerçekten haberdar olmuyorlar mıdır? Şu anda bu kız çocuklarına, üniversiteli ve liseli kızları alıp sorgulayıp bazılarını tutuklu yargılama zulmünü bunlar nasıl sindirebiliyorlar birer kadın olarak?
Hani insan merak ediyor, gerçekten merak ediyor. Bu saraydan, Beştepe Sarayı'ndan, Firavun'un sarayındaki kadar olsun bir Asiye çıkmayacak mı? Anamız diyelim. Bir mümini Ali Firavun çıkmayacak mı mesela? Mümini Ali Firavun gibi onu da bundan sonraki nesiller baş tacı etsinler. Herkes zulme eyvallah mı diyor yani? Hiç kimsenin yüreği sızlamıyor mu? Vicdanlar, mesela Numan Kurtulmuş'un eşi Sevgi Kurtulmuş. Hani ilk defa başörtüsü zulmünden üniversiteden atılan öğretim üyesi olarak biliniyor. Şimdi meclis başkanının eşi. Mesela bu hanımefendiler gerçekten kendisine yirmi sekiz Şubatları yapanlarla ittifak kurmayı sindirip yirmi sekiz Şubat'ta yaşadıklarının ve ondan sonra ne varsa hepsinin acısını kendileriyle birlikte yirmi sekiz Şubat'ı ki Perinçek'in tabiriyle asıl o süreçler hizmet mensupları için yapıldı. Her ne kadar onlar hizmet mensuplarının yirmi sekiz Şubat'ta zarar görmediğini iddia edip propaganda yapsalar da hizmet mensupları onlardan kat kat fazla sıkıntı çekti. Şimdi işte gerçekten bu hanımefendiler, beyefendiler bunu sindirebiliyorlar ve Perinçek'le, Bahçeli'yle beraber olup din kardeşlerinin, kendileri gibi inanan insanların inandıklarından dolayı yaptıkları hizmetleri düşman ilan edip o hizmetle irtibatı var diye insanlara yapılan bunca zulme bugüne kadar ses çıkartmadılar. Bugünden sonra da ses çıkartmayacaklar mı? Hani gerçekten bunu sindirmeye devam edecekler mi? Firavun sarayı kadar olsun yani. O saraydan bile bakın bir erkek bir kadın çıktı. Ve bu erkek ve kadının hakkı tutması sebepler planında sonucu korkunç derecede etkiledi. Gerçekten karartma bu insanların hakkı görmeyeceği boyutta mı? Yoksa bu saraydan hiç kimse çıkmadı, çıkmayacak mı bundan sonra da? Bunun yani değerlendirmesini mutlaka insan psikolojisinden, toplum psikolojisinden anlayan uzmanlar yapacaktır. Sosyologlar mutlaka bunu yapacaktır. Ama Fatma Zehra Hanım da bakın bir sosyolog. Ve bu hanımefendi bir bilim insanı olarak Türkiye'nin geleceği adına bir çağrı yapıyor. Ka- ka- kanun hükmünde kararnameler üzerinden. Ayetlerimiz ne diyor bize? Ayetlerimiz de diyor ki bu zulme uğrayanlar var ya diyor. İşte bu zulme uğrayanları biz istedik ki onların yerine varis kılalım. Peki oldu mu bu? Elbette oldu. Elbette oldu. Hazreti Davud'la, Hazreti Süleyman'la öyle bir veraset verdi ki Allahü Teala bunlara. Kadrini bildiler bilmediler ayrı ama o veraseti Cenab-ı Hak nasip etti mi? Etti. O zaman Medrese-i Yusufiye kavramını bize kazandıran Said Nursi'nin geleceğe yönelik, tekrar ediyorum, keramet değil bunlar. Aynı zamanda toplumu okuyarak, aynı zamanda sünnetullah kanunlarına gayet vukuflu birisi olarak söylediklerine iyice baksın ne söylüyor. Ama biz gelelim şimdi konunun ikinci şıkkına. Eğer bu saraydan ezilmişlerin iktidara geldiği zamanki davranışları bir Asiye anamız gibi, bir mümini Ali Firavun gibi insan çıkaramayacaksa o zaman sonuç ne olur biliyor musunuz? Allah korusun. Bakın şimdi şu ayete geliriz. Burası da Casiye suresi yirmi üçüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Eferaeyte men itteheze ilahehu hevah ve azallehullahu ala ilmin ve hateme ala sem'ihi ve kalbihi ve ceale ala basarihi gışave femen yehdihi min ba'dillah efela tezekkerun. Sadakallahul azim. Şimdi işte bunlar zulüm olduğunu bildikleri halde karşıdakilerin Fatma Zehra Hanım'ın dediği gibi o on üç dakikalık videoyu lütfen izleyin. Diyor ki siz de diyor bizim kadar bilemezsiniz ama en az bizim kadar siz de biliyorsunuz bizim kanunlar nezdinde hiçbir suçumuzun olmadığını diyor. Şimdi bunu herkes biliyor. Bunun bir proje olduğunu da herkes biliyor. Tek adam rejimini kurmak için olduğunu da herkes biliyor. Bilmeyen kalmadı bunun. Bir sürü delili de ortaya çıktı. Şimdi eğer ister inansın ister inanmasın. İnanıyorsa Allah'ın emirleri peygamberin sünnetini de dikkate alması açısından. İnanmıyorsa devletin anayasası ve yasaları açısından. Bakın şimdi bir insanın Cumhurbaşkanı ya da diğer güvenlik biriminin başındakiler, adliyenin koridorlarında işte mahkemelerdeki hakimler, savcılar, kararları verenler ya da derin devlet dediği Fatma Zehra Hanım gibi derin devlet adına bu işi yapanlar, her kimse. Bunlar ne yapıyorsa yaptıkları şey kanuna uygun mu değil mi? İnancı görmüyoruz şimdi. Neticede Cumhurbaşkanı da olsa, inansa da ya da inanmasa da, derin devlet mensubu da olsa, eğer işin bir tarafında devlet varsa anayasa var, kanunlar var. Şimdi anayasa ve kanunlara uymayan uygulamalarla zulümler yapılıyorsa, yasalarda olmayan suçtan mahkumiyetler veriyorsa, insanların yatarı bittiği halde serbest, denetimli serbestlik hakkı kullandırılmıyorsa, yani zulüm içinde zulüm yapılıyorsa, Ve işte Emine Hanım'a atfedilen olup olmadığı meçhul sözde olduğu gibi annelerine babalarına zulmettiğiniz yetmiyor, onların çocukları da başarısız olsun diye her türlü zulmü yapıyorsanız eğer, işte bu ayet diyor ki siz kanunlara göre davranmak gerekirken hevanıza göre davranıyorsunuz ya, sizin amir size amir hevanızdır. Hevanız ne istiyorsa, hevesiniz ne istiyorsa onu kanun gibi uyguluyorsunuz ya, işte buna hevasını ilah edinmek denir. Eğer siz bunda ısrar ederseniz ki en az sekiz sene bakın on beş Temmuz'dan beri bunda ısrar edildi. Eğer siz buna ısrar ederseniz ne olur? Kalbinize ve kulaklarınıza mühür vurulur, gözlerinize perde çekilir. Bu ne demektir biliyor musunuz? İşiniz bitti demektir. Artık sizin için hakkı görme ve tövbe etme ihtimali kalmadı demektir. Zaten diyor Allah'tan başka kim artık bunlara yardım edebilir ki? Hiç kimse. İşte bakın neticede eğer bir ali, mümini Ali Firavun çıkmıyorsa ki çıkmadı, eğer bir Asiye anamız gibi biri çıkmadıysa ki bugüne kadar çıkmıyorsa ki bugüne kadar çıkmadı, Emine Hanım'ın bu Erdoğan'a söylediği rivayet edilen söz gerçek midir? Gerçekse eğer mesela Emine Hanım, mesela Sümeyye Hanım, mesela Berat Albayrak'ın eşi, ismi şimdi aklıma gelmedi. Mesela işte Numan Kurtulmuş'un eşi, mesela grup başkan vekilleri Özlem Zengin, Leyla Şahin. Yani bu hanımefendiler bakın etki edebilecek yetkili yerlerde bulunuyorlar. En yetkiliye etki edebilecek yerlerde bulunuyorlar. Eğer bu insanlar bir Asiye validemiz gibi olmayacaklarsa, eğer AK Parti içinde etkili kişiler, işte mesela Bilal Erdoğan gibi diyelim babasına ve yine ona yakın kişiler Erdoğan'a etki etmeyecekse bir mümini Ali Firavun gibi, işte o zaman korksunlar. Kalplere bir mühür, kulaklara bir mühür, gözlere bir perde çekilir ki Allah muhafaza o perde kalktığında kabir azabı gözükür. Allah muhafaza etsin. Kıymetli arkadaşlar, Fatma Zehra Hanım'ı ben bu vesileyle tanımış oldum. Bu videoyu lütfen dinleyin. on üç dakikalık o videoyu lütfen dinleyin. Ve biz Bediüzzaman'ın Medrese-i Yusufiye kavramından hareketle Hazreti Yusuf'la zindanlara girip sonra Maliye Bakanlığı'na, sonra Firavun tarafından zulme maruz bırakılıp sonra Arz-ı Mev'ud'un hükümranlığına giden mazlumların hikayesini dinlemiş olduk. Şimdi Bediüzzaman'la hapisten başlayan bir serüven devlette çok etkili işler yaptıktan sonra zindanlara tıkılıp çoluk çocuklarına kadar zulme maruz kaldı. Buraya kadar bakın hikaye birbirine çok benziyor.
Bundan sonrasında eğer bizler ihlaslı olursak, sabırlı olursak, kadere rıza gösterip sebeplere tevessülde kusur etmezsek, gayret edersek bu kıssa Hazreti Musa ve kavmiyle değil, sınırlı değil, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine vahyedilmiş bir kıssadır. Allahu Teala ne diyor? Eğer bu mazlumlar mazlumiyetleriyle sadakatle devam ederse yollarına mirasçı olurlar. İşte yeryüzü mirasçıları kavramı da bu vesileyle kulaklarımızda çınlasın. Kıymetli arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hepinize sadakatli, sabırlı, sebatli, azimli, Allah'ın hükmüne razı, geleceğe gözünü dikmiş, bir gözü de Cenab-ı Hak'tan gelecek, sizi artık bu zulümlerden azat ettim hükmüne bakan, böyle bekleyişte bu bekleyişi ribat gibi duaya çeviren insanlar olmayı diliyorum. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın.